Shetlol kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün saat 5'te yeni video. Arkadaşlar bu videoda yeni çıkan kostüm Retro Nani'yi alacağım ve deneyeceğim. Dükkana tıklayalım ilk önce. Bir mağazaya girelim. Retro Nani kostümünü alıyorum arkadaşlar. Alıp bir deneyelim bakalım nasıl bir kostüm. Efektleri nasıl? Yeni kostümü aldım arkadaşlar. Savaşçılardan Nani'yi seçelim. Nani neredesin Nani? Bir an Nani'yi bulamayacağım sandım arkadaşlar. <laughs> Şimdi retro Nani kostümünü seçelim hemen. Tek hesaplaşma, bolluk ve kıtlık haritası. Burada zor oyun olacak gibi ama bakalım birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. İksir var mı acaba? İksir varsa birinci olmak biraz zor oluyor. Şans gibi. Hızlıca kutuları toplayalım. Sağdaki kutuya gideyim hemen. Oyun başlar başlamaz 3 kişi öldü. Gel buraya. Hemen hızlı bir şekilde alayım. Hayır, ölmek istemiyorum. Son anda. 4 kişi mi? Ne çabuk 4 kişi kaldı ya. Burada bir kişi gördüm. Jesse herhalde. Evet, aldım. El Primo. El Primo'yu da aldım. Son bir kişi kaldı. İksiri aldırmamam lazım arkadaşlar. Şuradaki iksiri alabilirsem kazanırım. Ultiyi güzel kullanmam lazım. Neredesin? Kaçmış. Keşke ultiyi kullanmadan direkt gitseydim üzerine. Çok fazla yaklaşmamaya çalışacağım. Jackie gel buraya. Nereye gidiyorsun? Jackie hadi. Evet. Birinci oldum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.